İstanbul'da sanat adım adım devam ediyor. Her taraf sanat. İstanbul Bienali kapsamında Fatih'te, Gül Camii'nin karşısında Küçük Mustafa Paşa semti ve burası hamam. Kadın erkek ayrı ayrı olan bir hamam. Mimar Sinan yapmış olduğu çok ilginç, farklı, güzel bir hamam. Şimdi burada sergi var. Burası suların oyun alanındaki sesi yansıtmışlar. Böyle gösteriyorlar. Hamamı böyle yavaş yavaş geziyoruz. Küçük Mustafa Paşa Hamamı. Buradaki sergilenen objelerin her birinin ayrı ayrı bir mesajı var. Yılların hamamı şimdi sergi salonu olarak kullanılıyor. Hamamın her alanı değerlendirilmiş. Çok güzel, estetik. Mutlaka burayı gezip görmenizi isteriz. Hem hamamı görüyorsunuz, güzelliğini, hem de hamam değerlendirilmiş. Sanatla. Ve hamamın son bölümü. Kitaplarımız var. Neredeyiz? Küçük Mustafa Paşa Hamamı, İstanbul Bienali. Hem hamamı görün hem sanatı görün. Hamam konuş.